Geçen geldiğinde e, me- ne yaptık be? Ha, radyofrekans yaptık.
Yok. Polipleri al.
Ha, poliplerini aldık.
Ya botoks önce.
Evet doğru, poliplerini aldık. E, gerçekten inanılmaz alerjik polipleri vardı. E, şimdi şöyle yapıyoruz. Burada meslektaşlarıma da gösteriyorum. Çat bakalım kaşlarını cancağızım. Evet, normal dur şimdi. Şimdi hastamıza ne yapıyoruz? Kliniğimizde e, önce bir toksin uygulaması yapıyoruz. Düsseldorf'taki kliniğimizde, Duplas'ta. E, burada genç öğrenci meslektaşlarımıza eğitim veriyoruz. E, ardından aynı bölgeye olmayacak şekilde mezoterapisini yapacağız. Sonra hafif bir yüz mezoterapisinden sonra dudaklarına küçük bir işlemimiz olacak. Akabinde, akabindenin Almancası ne ki?
Mezoterapi. Ne?
Ardından, sonrasında.
Akabinde.